Bak sana söyleyeyim. Bütün hafta sonu küçük kızlarıma bakacaksın.
Evet, bu yanımda olsun yeter. Çocukların iyi ama tek işleri beni korkutmak.
Hey Dük. Şunu gördün mü?
Güvenlik erken gelmiş.
Hepsi ölmüş.
Öyle bir saldırıya yetki verecek sadece bir kişi var. Ben de ona oy verdim.
Sevgili dünya liderleri, bu ülke savaştadır. Şu gördüğünüz silah sistemi her birinizin ülkesini on dört kereden fazla yok edebilir. Hem de tek bir düğmeye basarak.
Bom. İnsanoğlunun şahit olduğu en büyük güç dengeleri değişimi budur.
Komplo.
Peki ya başkan, gerçek başkan değilse?
Delisin sen.
İhanet.
Devletimize ve ailelerimize, varlığımıza dair tüm izler yok edildi.
Güvenecek kimse yokmuş gibi düşünmeliyiz.
Ama bir kişi var.
İyi misin?
Evet. Sen iyi misin?
Kolesterolüm biraz yüksek.
Bu yaz.
Geriye yalnız biz kaldık. O yüzden iş başına. Dünya kendini kurtaramaz.
Misilleme.
Bunu her kim yaptıysa geri dönecek.
Bir şekilde kurtuldular mı yoksa?
Hata yapacaklar ve yaptıklarında onları avlayacağım.
Cehenneme hoş geldin.
Neredesin?
Atladığım bir şey var mı general?
Bana Joe de.
G I. Joe Misilleme. Yakında sinemalarda.